Günaydın, yeni bir yolculuktan merhaba. Şu anda yoldayız, gidiyoruz. Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Bu seferki gezi planımızda Bursa var. Biraz Bursa'yı dolaşalım. Vakit kalırsa belki İstanbul'a geçeriz diye düşündük. Şu anda da yolda kar yağıyor. Sürücü koltuğunda Murat var.
İnegöl'deyiz şu anda. Bursa'ya gelmeden önce öğlen vakti de olunca karnımız acıktı. Burada bir köfte yiyelim dedik. Besler köftecisine geldik.
İnegöl köftelerimiz geldi. İnegöl köftemizi yedik. Ben bayağı beğendim. Şaşırdım açıkçası.
Evet.
Şöyle dönelim mi?
Oldukça güzeldi. Izgara tadı, yani böyle mangalda pişmiş tadı var.
Güneş geldi.
Gayet güzel. Aslında klasik bir İnegöl köfte kıvamı. Biraz böyle lastiksi bir yapısı var. Ama güzel.
Bursa'ya gelmeden ilk durağımıza geldik. Cumalıkızık'tayız. Gezmeye başlayacağız. Burada bir tarihi köy meydanı var. Şöyle yöresel ürünler var. Ama kapalı tabii bir kısmı.
Kınalı Kar'ın çekildiği <laughs> konak.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bak oraya
Burada mı çekilmiş?
çekildi.
Kınalı Kar'ı hatırlayanlar buraya. <laughs> Kınalı.
İşte yine rivayetlere göre şey oluyormuş. Kurtuluş Savaşı zamanında falan herhalde işte. Yunanlar mı buraya gelmiş artık, hangi askerlerse.
Yüksek sesle biraz.
Şimdi Türk askerlerini ararlarken ya da kovalarken askerler buraya giriyormuş, kayboluyorlarmış. Yani hani artık herhalde bunlar cin midir mi midir diye. Şurada çok dar bir sokak var. Oradan bilen askerler oradan gidiyormuş işte.
Ha.
Burada sokak olduğunu aynen bilmeyen nereden bilsin burada sokak olduğunu?
Bir de gözükmüyor uzaktan. Cin Aralığı sokağa geldik.
Dünyanın en dar sokağına giriyoruz şu anda. Aslında şeyde de hatırlarsan Sicilya'da da çok dar buna benzer sokaklar vardı. Yani o kadar dar var mıydı bilmiyorum ya ama.
Evet. Cin Aralığından geri çıkıyoruz. Bir anda çıkınca hop 1915 oluyormuş. <laughs>
Olmadı.
Olmadı mı? Sen köyde yaşar mısın?
Ben köyde yaşarım. Çok severim ben köy hayatını. Tam benlik.
Vallahi ben hiç yaşayamam.
Ama tam sana göre yani. Sana yapacak bir sürü iş çıkar. <laughs> Hayvanlara yem ver, bahçeye bak, otları temizle, evi temizle.
Sen de oturursun.
Ben de kahvede otururum mis gibi.
Oldu canım.
Tabii köy hayatı böyle. Erkek oturur, kadın çalışır.
O
Ama lafa geldiğinde de erkek o tabii.
erkek iş yapar değil mi?
Ya İşte bir ay bahçeye onlara bakar, sonra kahvede oturur.
Hiç öyle bir şey mümkün olamaz yani, biliyorsun değil mi? Eğer köye gelirsek o şartla gelirim.
Benim dedem kahveci. Ben kahveye gideceğim. O yüzden kahvede oturacağım.
Baktık yürüyebilecek gibi değil. Bir tane martı bulduk yolda. Şimdi birlikte gideceğiz. Geliyorum. Akşam 18.50 şu anda saat. Burası Vedat Milor'un internet sitesinde vardı. Uludağ Kebapçısı diye. Yetişelim diye tramvaydan koşa koşa indik, koşuyoruz. Ha, yolda biri çevirse sorsa dese ki siz nereye koşuyorsunuz? <laughs> Yemin ederim büyük rezillik yani. Ama merak ediyoruz. Şöyle bir yer. Uludağ Kebapçısı. Bekliyoruz, sıradayız. Döner de o kadar az kalmış ki.
Aynen.
Bir porsiyonun 80 lira olması şoku.
Bize yetecek mi acaba?
Merhaba.
Yoğurt bile yandı.
Bu tarafa geç.
Dayanamayan birisi. Var. Bayağı gözlerinin içi gülüyor. Doydun ya.
Aynen, karnım doydu. Evet.
İyi. Gülüyor mu bakayım? Yok, benimkiler o kadar gülmüyor. <laughs> Bursa gezimizin ikinci günündeyiz. Bugün Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinin olduğu bölgeyi gezeceğiz ama burada çok gezecek yer varmış. Burada bayağı bir yer var.
Aynı zamanda Tophane olarak geçiyor burası. Eski kent merkezi.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin türbesine geldik. Oğlu Orhan Gazi. Burası şehir manzarası. Şu bölge dün gezdiğimiz Ulu Cami bölgesi. Kapalı Çarşı, Bedesten. Şu karşıdakiler de muhteşem tokiler. Evet. Orhan Gazi ve Osman Gazi türbesinden yukarı doğru yürüyoruz. Şöyle tarihi evler, binalar var. Ve şöyle tarihi bir bim var. Herhalde Osmanlı'dan kalmış bu bim. Öyle düşünüyoruz. Yeşil Çarşı'ya geldik. Burada bayağı böyle küçük küçük dükkanlar var. Genelde ipek üzerine, halı üzerine. Yeşil Türbe Çelebi Sultan Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Mimarı Hacı İvaz Paşa'dır. Nakkaşları Ali bin İlyas Ali, Mehmet el Mecnun'dur. Selçuklu kümbet geleneğini sürdüren sekizgen planlı türbenin güney ve kuzey cepheleri hariç diğer cephelerde dikdörtgen büyük pencereler ve bunların üst kısımlarında da sivri kemerli alçı pencereler vardır. Bakalım nasılmış.
Güzel. Beğendim.
Afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Selam. Aslında kebapçı Tamer'e gelmiştik. Ama gelirken şöyle güzel bir dükkan dikkatimizi çekti. 8 diye bir yer. Bakalım, merak ediyoruz. Google'da da yorumlarını okuduk. Bayağı beğendik. Çok da dikkat çekici bir dükkan yapmışlar. İnşallah güzeldir.
Kaybediyorum.
Brisket. Günaydın. Bursa gezimizin 3. gününden merhaba. Şimdi kayak için geldik ama kayak yapacak mıyız yapmayacak mıyız belli değil. Teleferiğe bineceğiz. Uludağ'a geldik. Bilet aldık. Şuradan. Bayağı bir bilet sırası var. Bir adet romantik bey.
Kalp elma gibi oldu.
Çok güzel oldu ama.
Niye eldivenim yok?
Romantik beyin.
Elma. Elma kalp. Hale geliyor. Kızak bayağı zevkli.
Murat geliyor. Allah, tam üstüme geliyor. Yavaş yavaş. <laughs> Oteller bölgesine geldik. Bir sürü otel var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Fiyatlar haberlere konu olduğu gibi gerçekten. Bir bardak çay 20 TL. Espresso Amerika'da.
Dürüm.
Dürüm 80 lira. Tabii yani nasıl bir dürüm geleceği de meçhul bu arada.
Yani ben güvenip burada dürüm yemem. Hani fiyatını geçtim. Merhaba. Uludağ'dan sonra akşam yemeğine Zennup'a geldik. Biliyor musunuz bilmiyorum ama burası Ömür Akkor'un yeri. Şef Ömür Akkor'un yeri. Biz de severek takip ettiğimiz için yerini merak ediyorduk.
Evet, bize masamızı anlatır mısın?
Evet, anlatayım. Arap tava bu. Şu da beşli mezeydi. Şöylece. Şu humus. Şu yani içinde değişik bir ot var gibi salata. Şunda bulgur var. Yoğurtlu. Bunu bilmiyorum. Bunda da tahin var ve ne bunun içinde başka ne vardı?
Biber de vardı sanki. Patlıcan var mı emin olamadım.
Aha, evet, patlıcan var bunda.
Da yoğurt zaten.
Yoğurt, ekmek geldi.
Evet, şimdi ne geldi?
Cennet çamuru geldi. İlk kez yiyeceğim cennet çamurunu. Merak ediyorum.
O zaman afiyet olsun.
Teşekkürler.
Çok değişikmiş ya. Ben fıstık tadı geliyor.
Nasılmış?
İçinde de tel kadayıf varmış. Üstündeki de sanırım kaymak oluyor. Bayağı beğendim ben. Güzelmiş gerçekten. Günaydın. Bursa gezimizin 4. günündeyiz. Bugün sabah kahvaltıyı ünlü bir fırın varmış. Orada yapalım dedik. Yani biraz da geç uyanmıştık aslında. Ama yani ne bilelim bu kadar sıra olacağını biz. O kadar sıra var ki önünde. Burada 2 ya 3 tane fırın var. İkisinin önünde çok uzun sıralar var ikisinin önünde de.
Tarçınlı ve cevizli. Tabi bu
Ya öyle mi?
tatlı değil ama. Çok güzel.
Bana da ver.
Kıtır kıtır altı. Bu açma sıcak değil.
Niye açıyorum? Vay, çok güzel gözüküyor. Güzel. Merhaba. Şu anda Tofaş Bursa Anadolu Arabaları Müzesi'ne geldik.
Çekici pek çok ayrıntı ve canlandırmalı anlatımlar detaylı turda yer almaktadır. Dilerseniz detaylı tura geçiş yapabilirsiniz. Sesli rehberlik anlatımı, girişten çıkışa kadar devam eden sıralı bir akış şeklinde hazırlanmıştır.
İlk Murat.
104.
İlk Murat. İkinci Murat. <laughs>
Evet.
Bu müze çok güzelmiş ya burası. Mutlaka gelin.
Aynaları da ne güzel parlatmışlar var ya. Dinleyelim bir şey.
Tofaş Bursa Anadolu Arabaları Müzesi'ni gezmeyi bitirdik. Hiçbir zaman videolarımızda kapanış videosu çekmeyi aklımıza getiremiyoruz, gelmiyor. Bu sefer kapanış videosu çekelim dedik. Güzel bir sonla size veda ediyoruz.
Bu müze, yani Bursa'ya gelen herkes bu müzeyi kesinlikle gezmeli. Önümüzdeki diğer gezilerimizde görüşmek üzere.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi, videoyu da unutmayın. Hadi elveda. El sallayalım. Görüşürüz.